Sürekli bana bir bahane üretiyorsun. Ama şunu unutuyorsun. bir milyon insan mezun mezun. dört milyondan fazla insan şu an işsiz işsiz. dört milyondan fazla insan. iki bin yirmi Y K S'ye girenlerin yüzde altmışı iki yüz puanın altında kaldı. T Y T'ye giren her dört kişiden biri barajı geçemedi. Fen liselerinin yüzde elli beşi mezuna kalıyor ama sen hala bahaneler üretiyorsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çalışmaktan başka hiçbir şansın yok. Anla artık bunu.
Ders çalışamıyorum, bıktım. E çalışmasan çalışma. Yani kendine mi zarar vereceğim, bize mi vereceğim? Ah kafam ağrıyor, ah şuram ağrıdı, ah buram ağrıdı, ah şu bahanem var. Kime bahane üretiyorsun sen? YouTube'da en fazla izlenen videolar ne biliyor musun? üç ayda derece yaptım, üç günde üç yüz net arttırdım, bir günde matematik fullledim gibi videolar. Şaka yapmıyorum. Y K S yaz, en çok izlenenlere bak. İşte bir ayda derece, üç ayda derece, üç günde bilmem kaç net arttırmış, bir ayda matematik fulllemiş. Sen sanıyor musun ki bu işler bu kadar kolay? Yüz binlerce insan mezuna kalıyor. Bir o kadarı barajı geçemiyor. Bir o kadarı işsiz kalıyor. Arkadaşım, kardeşim, bu iş kolay değil. Yatarak yapamazsın. Bunu anlayamamak için aptal olmak gerekiyor. Bahanelerin hepsi sınavdan sonra unutulup gidecek. Oturup ağlayacak olan sensin. Sızlanacak olan yine sensin. Acısını çekecek olan yine sensin. üç günde üç yüz net arttıranların umurunda değilsin. Ne yapacaksın? İş kur kuyruklarında oturup sıra bekleyeceksin ki biri beni işe alsın. Ya da bir yerden torpil bulmaya çalışacaksın ki işe giresin. Ya da nefret ettiğin bir bölümde yıllarca çalışacaksın. Ya da daha da kötüsü barajı geçemeyip yine o sınava gireceksin. Mezuna kalıp yine o sınava gireceksin. Çalışmadığın için bunları yaşayacaksın. Sanıyor musun ki bu iş kolay? Biz az mı çalıştık? Otur adam gibi çalış, ne bahane üretiyorsun?
Arkadaşlar ben son sınava da girdikten sonra işte puanlar açıklanmadı da yalnız bu adam öyle bir laf etti ki aklınız hayaliniz durur. Bu adam ne dedi biliyor musunuz? Bu adam dedi sen, sen okuyamazsın, sen matematik yapamazsın. Bana böyle laflar kullandı ve ciddi anlamda beni demoralize etti. İnanılmaz modum düştü. Bunu sekizinci sınıfta demiş olmaya da bilir ama ben bu adamdan böyle bir laf işittim arkadaşlar. Ee, yani benim okuyamayacağım, iyi bir yere gidemeyeceğim, matematik yapamayacağım hakkında görüşleri vardı bu arkadaşın. Ee, ve kendisine buradan çok selamlarımı iletiyorum. Ben kendisi bir ilköğretim matematik öğretmeni. Yani işte ilköğretim ve ortaöğretim o zaman birlikteydi. Ee, bense şu anda üniversiteli arkadaşlara matematik anlatan bir matematik bölümü öğrencisiyim. Selamlar hocam buradan. Çok seviyorum sizi. Sizin sayenizde buralara kadar böyle yanan alevlerle geldim. O yüzden teşekkür ediyorum. İyi oldu laflarınız. Ee, yani böyle bir insan vardı arkadaşlar. İşte bakın başaramazsınız dediği halde ben böyle bir güzel onun gözüne soktum bu başarımı.
Yani şunu söylemek istiyorum. Etrafınızda daima yapamayacağınızı iddia edecek boş insanlar çıkacaktır. O boşları şöyle bir garson edasıyla kaldırıp te-, e, şey, tezgaha koymak da sizin göreviniz arkadaşlar. Bu sene kontrol sizde. Alın o tepsiyi, şöyle bir güzel tezgaha koyun. Bunların ağızlarını doldurun. Tamam mı?
Bak seni bir gerçekle yüzleştireceğim, tamam mı? Bak bu tamamen gerçek ama. Sen yapamayacak durumda değilsin. Sen sadece yapmak istemiyorsun. Sadece bu. Bakın arkadaşlar, bugünler bir daha size verilmeyecek. Bundan bir sene sonra bugünlerde istediğiniz kadar telefonla oynayabilirsiniz. İstediğiniz kadar uyuyabilirsiniz. Bilgisayar oynayabilirsiniz. Arkadaşlar lak lak edebilirsiniz. Gezebilirsiniz, tozabilirsiniz. Ama bundan bir sene sonra ders çalışamazsınız. Çünkü iş işten geçmiş olacak. Şu an istemediği yerde zorla okutan insanları bir düşünsenize. Sırf sınav senede çalışmadılar diye ne yapıyorlar şu an? İstemedikleri bir yerde okuyorlar. Ve bundan neyi çıkarabiliriz biliyor musunuz? Siz şu an altı yedi ay çalışmadığınız için altmış yetmiş yılınızı öldürebilirsiniz. Bu kadar basit bir denklem var aslında karşımızda. Birazcık mantıklı yaklaşırsak.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light. Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television.